Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün oha dememe challenge'ı izleyeceğiz.
Video ve kanalımıza hoş geldiniz. 2 yapıyoruz arkadaşlar.
Eğer oha dersek kaybedeceğiz. Ceza vereceğiz hocam.
Evet arkadaşlar, 3 hakkımız var.
3 hakkımız, evet arkadaşlar.
Başlatalım.
Başlıyorum. 3, 2, 1, let's go.
Başlatalım.
Başlatmasını bilmiyorum daha.
Hayır, parmağım gelmedi. Evet, başladı arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir oyun.
Evet. Kimi delirtiyor arkadaşlar.
Şarkısı hoşuma gitti.
Evet.
Evet, abone, videoyu beğenin. Niye beğenin?
Gerçekten bu çok tatlı. Oha, havada uçuyor.
Sen oha dedin ha.
Allah. Arkadaşlar bir hakkım gitti. Neyse, dayanacağım ama. Sen ne kadar diyeceğim bana diyor.
Vay.
Var demek de var ha. Var.
Ha tamam.
Bu daha değil mi?
Basketbol oynayan bir robot.
Arkadaşlar insanlar üretiyor.
İnsanlara bak. Bir robot bu. Adam giderken şey
Ben onu hiç anlamadım. Bu ne?
arasına su çıktı belirsiz.
Bu ne? Hiç anlamadığım bir şey.
Çiçek.
Sanki at görüyor arkadaşlar.
Yuh demek de gidiyor ha, yuh.
Evet. Aa, ben
Böcekler gidiyor. Çiçek açıyor galiba. Evet, bir şeyler ne oluyor şimdi?
Hadi. Ne kadar güzel yaptı.
Vay. Ay bir hakkım gitti vay dedim.
Bir dakika gitti, benimle uğraştı arkadaşlar.
Güzelmiş ya.
Hadi.
Güzelmiş la.
Arkadaşlar yani 3 boyutlu bir şey oldu.
Evet, robotlar yapıyor her zamanki gibi.
Ne kadar güzel bir şey bu. Makinayla yani o bildiğimiz zeka küplerinin bunlar arkadaşlar.
Güzelmiş la.
Bunu ben hep görüyorum yani hiç şaşırmadım.
Kemik.
Aynen. Biliyoruz insanlar olduğunu yani arkadaşlar.
Bu ne? Bu ne?
Ateşten bir şey yapmış, böyle jel dökmüş yerlere, ateş bu da. Orada video çekiyor.
Güzelmiş. Denize giren bir çocuk.
Yüzüyor. Çok saçma.
Ha dedim.
Ama son anda durdum. Oh dedim böyle. Son anda durdum arkadaşlar.
Evet, ne yapacaksın? Ateşin içinden mi geçeceksin?
Bunlar şeydi ya. Bunları ben YouTube'dan bir ders hocasından izlemiştim.
Suçlu mu? Oha, sülük.
Bunlar sülük. Yani böyle kirli kanlara, hayır kirli kanları alıyorlar.
Etine kirli kanı. La canı acımamış mıdır o adamın ya?
Böyle ısırıyorlar. Tabii ki acıyordur yani arkadaşlar. Nasıl kemiriyorlar? İğne gibiler.
Annem bir kez yaptırdı.
Ne oldu?
Vay.
Bunlar çocuk mu arkadaş? Vay dedi arkadaşlar. İlk hakkı gitti bana. Seni yandıracağım bu levelde. Arkadaşlar ilk başlardayız. Bu yanıyor. Ben cezasını vereceğim.
Bu ne ya? Ha, bunu ben biliyorum.
Şey arkadaşlar böyle gelecekte bunlar çıktı bile senin.
Gelecekte çıkacak bunlar.
Böyle yelpaze var ya arkadaşlar, orada ışık yanmış.
Evet, çılgın aşçımız yemek yapıyor.
Ben bu aşçının yerinde olmak isterdim.
Ben yerdim.
Yani arkadaşlar.
Orucum ama.
Oha demem ben buna.
Çok şey yani.
Yani normal ben de sim yaparım arkadaşlar, ne var?
Sim.
Yani
Arkadaşlar bu arada slime videosu da gelecek yakında.
evet arkadaşlar, like bekliyoruz, like.
Eğer bundan 90.000 like gelirse arkasından hemen gelecek. Ondan da 100.000 like gelirse bu sefer ev turu.
Ev turu videosu çekeceğiz. 24 saatlik renk videoları çekeceğiz.
Evet. Evet bakalım.
Evet. Cam siliyor yani. Ben bunu günlük hayatta hep yapıyorum yani.
Cam.
Evet.
Büyütüyor baksana ya cam sildiğinde.
Hı hı. Senin kafan gözükmüyor şöyle gel.
Aslında şöyle az biraz yazsana. Su mu?
Evet. Suya bir şey yaptım anlamadım.
Oley. Şarkısı çok hoşuma gitti. Kendisi hareket ediyor.
Senin bir hakkın kaldı.
Kendisi hareket.
Delirtiyorlar arkadaşlar. Yani şey. Musluk.
Karpuz severim. Bana da ver ondan. Bana da ver hain adam.
Bizim evde var gerçekten.
Bizim evde de var.
Bizim evde beraber diyoruz arkadaşlar zingan ya.
O ne ya?
Kağıt. Ben bunu hep gördüm. Bizim okulda da yapan var. Hadi.
Hadi be. Adam oturacak yaptı kendine. Düşmesi lazım ya.
Bizimkiler arkadaşlar şöyle şarkı söyleyenler var ya, onun gibi yapmışlar böyle kağıtta. Çok güzel 8. sınıflar.
Vallahi kaybederim diye korkuyorum. Düştü o.
Bir hakkı kaldı. Ne alıyor ben anlamadım.
Çinli bu kadın.
%3 ne alıyor ben onu anlamadım.
Hepsini koymaya çalışıyor.
Arkadaşlar delirmiş yani adam.
Hepsini koymaya challenge yapıyor. Evet.
Salak ne yapıyor ya? Allah'ım şöyle makine niye bana gelmiyor, bu mallara geliyor ya.
Evet, gülüyorlar kendi kendilerine.
<laughs> Bence bu komik hiç yani o diyecek bir şey yok.
<laughs>
Ama şuna koymuşlar.
Bu ne ya? Sihir yapıyorlar la.
Yangın. Ama çok güzel.
Güzel.
Arkadaşlar bir hak kaldı. Daha benim ilk hakkım var.
Bu ne ya?
Seni kaybedeceksin bu levelde, seni kaybettireceğim.
Şu gözlere bakın, gözlere. Önüne kaybedecek yüz var mı?
<laughs>
Burası da şey. Üretim fabrikası şey.
Şey dana bunlar şey gibi rulokat gibi oluyor yani bizim yediğimiz normal çikolatalı içi var ya.
Roblo. Evet. Üretim yeri.
Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar.
Ne bu?
Kalbine desen yapıyorlar senin böyle renkli. Bunun sadesi de var beyaz.
Güzelmiş ya. Ay ayağım şuna değdi ya. Bir şey değdi ayağım.
Çok iyi oldu arkadaşlar. Allah'ın sopası yok. Çünkü sabahtan beri mıy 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 yapıyor şurada.
Ay.
Hiç susmuyor.
Güzelmiş.
Fotoğraf çizenlerine çok bayılıyorum.
Benim yüzüm gözükmüyor.
Evet senin yüzün gözüküyor. Sabahtan beri benim yüzüm gözüküyor.
Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben tutuyorum şu an ekrana. Ama hiç bunda hiç oha denilecek bir şey yok.
Bazıları diyebilir yani ben mesela başka böyle şeyler izliyorum.
Kedi mi ya o? Çok tatlı.
Oha oha işte benim şu an ilk defa oha dedim. Gerçekten inanmayacaksınız bana.
Bu ne ya? Bir dakika, bu ne?
Şelale yapmış.
Güzelmiş ya.
Senin kafan hiç gözükmüyor. Bir de çok yani kaba gözüküyorsun. Senin elini çek bakayım düşecek mi?
Düşecek tabii. Evet. Bu ne yapıyor bu adam ya?
Evet tut kamerayı tut. Evet arkadaşlar. Ben şöyle halledeyim.
Uy. Evet arkadaşlar, benim yüzüm gözüküyor sadece.
Evet benim de yüzüm gözüküyor arkadaşlar. Ne olmuş yani?
Dur bir dakika.
Semih oturur musun? Yapma. Yani insan gibi nefes alıyor. Ay bunu yemek vardı arkadaşlar.
Çikolata.
Bir de şu an iftar iftar izliyorsanız üzgünüm arkadaşlar. Canınız çekebilir.
Ben oruç oruç izliyorum şu an.
Ben de orucum tabii ya.
Sen oruç musun?
Evet.
Oruçsun.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar oruç olduğumu inanmıyor çocuk. Bunu iyi biliyorum. Slime katıyorlar. Bir de çekiliyor. Annesine şaka yapıyor çoğunlukla başka.
Lan oğlum karpuzu bana gönderseydiniz.
Yani o bu çöpe gidecek arkadaşlar. Yaraladı çünkü onu. Karpuzu ben çok seviyorum. Ay bunlar çok güzel. Çikolata çıkacak içinden ya da pasta. Bu videoları hep izliyorum canım çektiği için.
Pasta çıkar ya. Su.
Sence o su mu Sevim? Işık. Arkadaşlar bu da her şeyi su diyor ya. Demek ki iftar yani Ramazan'ı kafasına vurmuş. Açlıktan çocuk su diyor. <laughs> Dün doya doya su içiyordu soruda. Şimdi sabah çektiğimiz için arkadaşlar saat daha 1 daha 6 saat var.
Çinli çıktı, Çinli dur. Iiii.
Seni bunlar tahta desen yapıyorlar bunu arkadaşlar.
Güzel bir şarkı. O ne ya?
Arkadaşlar bu videodan sonra rahatlatıcı videolar yapacağız. Böyle rahatlarsak yanacağız. Pişmaniye gibi bir şey oldu bence. Pişmaniye.
Pişmaniye zaten. Pişmaniye gibi. Pişmaniye fabrikası.
Evet, pişmaniye fabrikası. Şöyle şöyle serelim. Şöyle.
Bu ne?
Yatabilirsin şimdi.
Ben uyuyacağım, hadi iyi geceler.
<laughs> Arkadaşlar video çekmiyor.
YouTube senin, YouTube senin.
Tamam, ben de YouTube.
Şaka yaptım, YouTube bende.
Hayır, ben de. Arkadaşlar çok tatlı. Yo, çok tatlı.
Ana. Yansaydı.
Arkadaşlar videomuza çok like gelirse Emine Zümra kuzenimizi çıkartacağız buna. Yaramazlık yapabilir ama yine de çıkartalım.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar 3,5 yaşında 4'e girecek yani.
Konuşamıyor ama daha inşallah konuşur.
Bence sussun. <laughs> Arkadaşlar her şey konuşuyor ya kadın gibi. Ben böyle sanatları çok severim arkadaşlar.
Hızlı dönüyor. Çok hızlı.
Evet. Eliyle düzeltiyor onu. Küçük yapıyor. Ay.
Çok küçük ya. <laughs>
Yani tırnağım kadar bile değil.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bundan sonra rahatlatıcı video göreceğiz. Görüşürüz.
Ben söylemem gerekirken o söyledi.
<laughs> Arkadaşlar.
Ama ben yiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. İyi Ramazanlar diyeceğim. Başka bir şey çıktı.
Kandiliniz mübarek.